Şimdi e, Siemens panele program atmayı göreceğiz flash bellekte. Bunun için önce e, projemizi oluşturuyoruz. Projemizi oluşturduktan sonra bize elimizde olan paneli bulup ekliyoruz. Burada referans koduna dikkat ediyoruz. Versiyonuna dikkat ediyoruz. Benim elimdeki panel K T P yedi yüz ve on beş nokta bir versiyonu olan bir panel. Versiyon önemli mi onu bilmiyorum ama ürün kodu, referans kodu mutlaka doğru olmalı. Burada e, hazır şablonlar ekleyebiliyoruz. Ben burada hepsini seçimini kaldırmıştım daha önceden. Şimdi e, açıldı. Buradaki root screen'e e, merhaba dünya yazısını ekliyoruz. Sadece deneme amaçlı olduğu için. Programımızı seviyoruz. Panelimizin projesini sürükle bırak ile atıyoruz flash belleğimizin içine ve seçimleri, e, onaylamaları yapıyoruz oradaki kutucuklara. Sonrasında bundan sonra işimiz panelle. Merhaba arkadaşlar. Şimdi olarak panelimize, e, elimize e, atacağız programımızı. Bunu e, flash ben e, arkasına taktım. Daha önceden bir program var içinde. Ben arkadaki içinde. Ben arkada çıkarttım ve taktım, enerjisini kestim. Ve tekrar ve başlattım paneli. Flash belleği şu anda, flash belleği şu anda taksak olur ama takmıştım. Aynen bu şekilde. Aynen bu şekilde taktım. Açılması diyor. Burada transfer işlemi için transfer işlemi için e, transfer değil de fethiyoruz. Ve tıklıyoruz. Fethi'yi tıkladığımızda bir sürü ayar kısmında bir sürü ayar pencereleri var. Communication'a tık. Burada e, çeşitler var. Biz projemizi download, biz projemizi download. Burada e, flash'ı görüyor şu an ama görüyor şu an. Arttırmak için orada bir butonumuz var. Seçtikten sonra, şimdi seçtikten sonra bir sonraki adıma geçip içinde bulunan prosesörde, içinde bulunan buluyor prosesörde, içinde bulunan projemiz. Bu e, bize e, bize çeşitli ile ilgili ayar sonrasında ileri ileri koyuyor. Sonrasında ileri ileri diyerek e, program program yüklememiz oluyor. Yaklaşık bir dakika sürebiliyor. Çünkü içindeki pro çünkü içindeki e, program kaldırıyor olan program kal tekrar yenisini bütün konfigürasyonu birlikte kuruyor. Birlikte kuruyor. I P adresi e, ve bir sürü ayar, bir sürü ayar olabiliyor. Bu kadar aslında basit. Bu yüzden bu kadar aslında basit bir proje ama uzun sürebiliyor.
Bu e, Tia Portal, e, Tia Portal'da panele e, flatma işlemi sırası bir hata biliyorsunuz. E, bu hata giderilmesi giderilmesi ayrı bir video koyacağım kanala. Koyacağım. V on altı versiyon portalın veya Tia Portal'ın V altı versiyonlarında bu hata ihtimal, karşılaşma ihtimali e, araştırmalarıma göre. E, font bir yükleme işlemi ve yükleme işlemi. Merhaba dünya.